Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Tamamdır.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Senin nasıl gidiyor?
Yaz geldi ya bugün. Böyle bir havalar da güzel.
Pastırma sıcaklarından kurtulamadık.
Evet, evet.
Bu yaz yakalayamadık ama seni neyse Bodrum'da.
Kapatayım mı?
Çünkü bu yaz ben çalışıyordum. Evet, bir tatil yapamadım.
<laughs> Geçen sene yakalamıştım neyse ki.
<laughs> Öyle mi?
Bozburun'da.
Evet, doğru.
Bendim o.
Aynen.
O bendim. O kötü bendim. Nasılsınız?
İyi, güzel, her şey yolunda. Devam. Çalışıyorum. Bir şeyler, toplantılar falan yapıyoruz.
Menajerinizle berabersiniz. Neler konuşuldu içeride?
Evet. <laughs> Ayça kaçıyor şu an.
<laughs>
Güzel bir iki iş görüşmemiz var. Onları konuştuk, yemek yedik birlikte. Dinleniyorum ben de. Okuyorum. Güzel gidiyor yani.
Ne okuyoruz mesela?
İş okuyorum.
Yok TV'ye mi, sinemaya mı, dijitale mi?
<laughs> Yani hepsine okuyorum açıkçası. Hepsine okuyorum.
İçine sinen hangisi?
İçime sinen ya... Dikkat et gel. Araba şey olmasın.
Yo, onlara bir şey olmuyor.
Olsun canım. <laughs> Yok ona bir şey olmasın da.
Biz değilseniz Kamil. <laughs> Kötü oldukları.
<laughs> Öyle güzel ya. Güzel işler var bakalım. Bir tane çok çok sevdiğim bir senaryo var. Ona biraz yükseğim. Öyle.
Neyle ilgili mesela senaryo?
Film.
Film. Hani
Ters köşe
Film aynen.
aşk dramı.
karakter bekliyor muyuz? Yani bekleyelim mi sizden?
Yani olabilir ya, garip garip şeyler. Evet geliyor, ters köşe karakterler geliyor.
Genelde hep yanlış hatırlamıyorsam romantik komedi denince hani en iyi isimlerden birisiniz zaten de.
Yok, ben ilk defa romantik komediyi bu yaz yaptım.
Öyle mi? Ben yanlış anladım. Tamam, ben
Sen
Evet, evet.
yanlış.
ters köşe yaptın Kamil. <laughs>
Evet, sen şu an bir ters köşe. Ya bakalım ya, ben de istiyorum böyle daha önce yapmadığım, hevesli olduğum, güzel böyle birçok yanı olan bir karakter oynamak. Güzel bir iş olursa, kendimi güvende hissettiğim bir alan ve senaryo olursa çok isterim.
Böyle aradan geldi.
<laughs>
<laughs> Evet.
Öyle.
Dağıldık şu an. <laughs>
Evet, bir daha olduk.
Devam edin, baştan başlayabiliriz.
Peki var mı böyle hani oynamak istediğin bir oyuncu?
Oynamak istediğim oyuncu var tabii. Var.
Kimler mesela? En son Kerem Bey'in hani enerjisi çok iyi gelmişti size.
Yani oynamak istediğim... Evet, evet, evet. Kerem'i seviyorum. Çok yakın arkadaşım. Güzel ki, ama onun haricinde tabii senaryoya göre kim daha doğru olur o işe. Keza benim için de aynı şeyi düşünürler. Doğru olacak, o rolü taşıyabilecek ve güvendiğim, sırtımı yaslayabileceğim bir partner olursa tabii benim için çok daha lezzetli bir iş olur.
Daha önce hani birçok kadın oyuncunun başına erkek partnerler hani işte ben bununla çalışmam, benim istediğim kadın oyuncu olsun gibi böyle tekliflerde bulunmuşlar yapımcılar.
Hı hı.
Senin başına böyle bir şey geldi mi?
Hı. Geldi mi ya? Yok ya, gelmedi.
Ha böyle bir şey gelse tepkin ne olurdu ya da davranışın?
Okey, gün gelir <laughs> falan diye. <laughs> Tamam ya falan, gün gelir aynısını ben de derim falan. Ya, işin şakası bir tarafa. Yani yetenekli ve işinde bir insansa ben de öyle bir şeyi kendime karşı kimsenin seçim yapacağını düşünmüyorum o anlamda.
Peki o zaman Hafsanur boş zamanlarında ne yapıyor?
Valla spor da yapamıyorum ya bu ara. Ben hep spor yapardım, biraz saldım. Ama şimdi tekrar bir motivasyonu buldum, yakaladım. Spora devam edeceğim. Üniversite okuyorum şu an. Ders çalışıyorum hazır boşlukta. Öyle. Güzel.
Böyle bir hobim...
Hangi bölüm diye üniversite?
<laughs> Yok.
Hangi bölüm?
<laughs> Hangi bölüm?
Sosyoloji öğrencisiyim.
Ne güzel.
Sosyoloji öğrencisiyim.
Böyle hobin var mı?
Neden sosyoloji yapıyorsun?
Hobim yani var.
İşte cello çalıyorum hala. Spor, yemek yapmak, evde zaman geçirmek, kedilerim falan.
Neden sosyoloji diye sorsana. Neden
Onu zaten duyuyor.
Oradan bir soru geliyor fısır fısır.
Neden sosyoloji?
Sen sor.
Nedir soru?
Neden sosyoloji?
Neden sosyal? Aslında psikoloji istiyordum. Ama işte bu set aralıklarında hiç ders çalışmadan üniversite sınavına girdim ve sosyoloji de keyif aldığım bir bölüm. Oradan onu psikolojiye çevireceğim ben, merak etmeyin.
Gidip
<laughs>
Yaptığınız işle alakalı psikoloji galiba. O yüzden mi ona yönel?
Ya tabii tabii evet ya psikoloji bizim oyunculukta destekliyor her şeyi.
Stili saklayalım.
Bir de ben çok seviyorum. Zaten sosyoloji öğrencisiyim ama psikoloji öğrencilerinin kitaplarını okuyorum daha çok.
Gidip geliyorsunuz galiba okula Hafsa Hanım.
Evet, evet, evet.
Boş zamanlarımda gidebiliyorum.
Nasıl okulda tepkiler sizi görünce tepkileri ne oluyor?
Biraz yoğun, yoğun. O yüzden okulda böyle sağ olsunlar bir tık idare ediyorlar. Ben de dersten derse öyle koşturuyorum.
Öğrencilerin tepkisi ne oluyor size?
Güzel, onlar da çok mutlular. Okulda uzun zamandır da olmamış bir isim sanırım giren. Ben de seviyorum.
Okuldaki ünlü siz misiniz yani?
En popüler bölüm olmuştur bence sosyoloji sizden sonra.
Yani evet güzel ya. Ben de bir güzel oldu. Boşlukta okul öğrenci hayatını da yaşıyorum. Şu an keyif alıyorum. Güzel gidiyor yani her şey.
Dışarıda ünlüsünüz de okulda da ünlü müsünüz?
Tabii insanların dikkatini çekiyor. Herkesle bir fotoğraf seansı bir şeyler oluyor ama yani ben orada bilmem artık onu ama ben şeyim biraz da burada öğrenciyim.
Güzellik olarak mı dikkatlerini çekiyorsunuz?
Burada oyuncu değilim ve ben buraya öğrenmeye geldim kafasındayım ve o alanı da tanıdım kendime.
Oyuncu kimliğinizi kapıda bırakıp öyle girmeyi tercih ediyorsunuz.
Tabii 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 öğrenci olarak çünkü lanse olmak istiyorum orada.
Aşk var mı diye sorun artık. Aşk var mı diye sorun artık.
Güzel ama her şey çok yolunda.
Kombininizi soralım. Çok güzel. Çok
Geçenki
Teşekkür ederim.
değişik.
QR kodlu mevzudan sonra <laughs>
<laughs> Ha, ondan kurtuldum. <laughs> Gerçekten QR'ı okutunca sweatshirt çıkıyor.
okuttuk biz bu arada.
Çıktı.
Çıktı
Çıkıyor, çıkıyor,
Evet.
aynen.
evet.
<laughs> Peki böyle kılık kıyafeti çok para harcar mısın?
<laughs> Ben de bilmiyordum. Yok. Ben marka takıntım yok. Kendi üstüme yakıştırdığım şeyleri giyerim yani.
Ne güzel.
Öyle.
Aşkı sor artık. Aşk var mı?
İyi.
En çok böyle sevdiğiniz
Ben
Aşk var mı artık?
renkler
müsaadenizi isteyeyim.
Aşk var mı diye sor artık.
hangisiydi?
Aynen.
Ben fotoğraf alayım mı Hafsa Hanım?
Dur, fotoğraf almadan hemen gitmeden görmüşken soralım.
Tamam, olur, vereyim.
Bir aşkı da soralım Hafsa Hanım. Var mı böyle?
Aşk yok ya, aşk yok.
Ha, çok biliyorsunuz yazıldı çizildi Kerem Bey'le.
Hı hı. Hı hı.
Yani gizli gizli görüşülüyor gibisinden de böyle haberler çıktı.
Yok, yok. Yok, yok, yok.
Yani soralım.
Kerem'le çok çok yakın arkadaşız. Bir de bizim güzel bir arkadaş ortamımız var. Kendi içimizde arada oyun gecesi yapıyoruz. O kadar yani. Onun dışında öyle bir haber doğruluğu yok.
Yani sorma amacımız hani bizi de aydınlatın, sevenlerinizi de aydınlatın diye.
İlişkim yok. Her şey çok yolunda. Şu an kendimleyim. Kendimi tanıma aşamasındayım. Çok keyifli geçiyor. Yalnızım.
Peki, teşekkürler.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yazan da Barış'tı bu arada.
Sağ olun.
Ben yazmadım.
<laughs>
Ya yok vallahi.